Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. Neden? İlk önce kadromu tanıtayım. Görün işte. Efsane değil mi bu? Harbi büyük ya. Neyse. Orada bir tane daha kadrom var. Bu da güzel. Bence kötü bir kadro. Hüseyin abi. Aha. Bunu da özellik yaptık. Onu da ekleyelim. Ne? Neden eklenmiyor? Heh, Osman yükseltti. 12 milyar. Efsane. Bir dakika. Sol beki de alırsak 113 mü oluyor? Dur, Osimhen'i oynatak ayıp. Şimdi diğer tarafa geçecek. Arkadaşlar biraz hastayım ya. Neyse oynayacak. Orada ses geliyor mu? Gelmiyor mu? Hiç bilmiyorum. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Evet. 110, 108, 110. İyi bari defans gelişti. Arkada klasik şarkı. Bir dakika. Tamam. Adamda da Osimhen var. 113'lük. Aman be. Elenga. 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 Yok, kaybettik. Oha. Hadi ya. Adam benden daha yüksek zaten. Böyle kolay yapmamalıyım. Hadi çıkmasın. Helal. Hadi. İbrahimovic. Yok.
Evet. Osimhen. Osimhen'den Zaynameri. Ulan Lamine Yamal oynama. Oynama. O gol değil. Çok yaklaştı. Evet. Elenga. Elenga. Ah nereye? Aha hadi Kramaric. Kramaric. Aha. Gitti. Nefes. Saldırın. 113'lük Tapsoba. Hadi. Kimmich'ten Elenga. Osimhen. Kenan. Gol. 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 Bir dakika. Heh. Gol. Kenan. Ama çok kolay bir goldü ya. Ben olsaydım hayat dışarıda. Bunu zaten oyun nasıl yapacağım ya? Neyse. Beyler bu arada artık öğrendim. Zaten çok kolaymış. Ben de öğrendim. Yani eskiden hep telefonla çekiyordum. Bir tane daha telefonla çekiyordum. Snyder bu arada yaptırmayın. Hayır kaleci. Hadi. Yapma be. Tam da 44 yaptı ya. Ya eski Galatasaray oyuncusuydu. Neyse izlettirecek zaten. Beyler siz atlayın burayı. Belki sinirlenirsiniz. Heh. Hadi. Elenga. Elenga. İbrahimovic yapma be. Ya git yere. Alkışlayalım. İyi yapıyor. Aa benim de bir golüm vardı ya, doğru ya. Orada kafam karışmış. Üzüldüm ya gol yediğim için, o yüzden orada. Hatta birazcık bile sinirlenmiştim. Hadi. Beyler yaptırmayın. Hadi Elenga. Ya kaptırıyorsun ya. Yok. Evet Osimhen Zardes. Osimhen Tapsoba. Şimdi Osimhen aldık. Ya Kramaric. İbrahimovic Osimhen.
Kullan hemen. Kullan hemen. Çok iyi. Yapma ya. Yaptırma. Snyder'e. Heh. Hastayım demiştim. Ama bağırdım ya, orada seviniyorum. Hadi ya. Hadi. Ya 108'liksin. 2 milyar değerim var ya. Al işte. Ama en azından 1-1. Çok kusura bakın. Yok bakmayın. <laughs> Osman eğer alsaydı. Hadi. Hadi. Ya ben ne yaptım? Bomboş yerdi. Ay. Ya. Uf. 90 artı 3. Evet bitti. Yok 7.58. Neyse. Evet. Bir dakika, ben en son ne zaman atıyordum? 2 ay önce bir de kaç aboneydim? Sanki bir 41 gibiydim ya. Ama şimdi 56'yım. Ama herhalde 41'dim. Hiç hatırlamıyorum. Hasta olmasam bağıracağım yani. Ya bu da çok... Neyse. Aha 3 şey var. İyi. 800 oldu. Takımına da girelim. Bir dakika. Evet. Şimdi bir yapalım. Hemen hemen hemen. Hadi. Ücretsiz hemen açalım. Hadi çok iyi ver ya bu sefer. Zaten çok kötü verecek. Evet. Guardiola alalım. Bunu harcayalım hadi.
Evet, Rogle. Acaba ne kadar ediyor? 95 111. Hemen harcayalım. Evet. 99 verdi. Sabitzer alınır ya. Evet, hemen. Evet arkadaşlar. Dur şuna da. Oy! Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Ve bay bay.